Öğrenmişsin abi. Abi ilk defa gördüm bugün abi tanıyormuş.
Odayı alan taramadan aldık. İlhan abiden aldık cihazımızı bak.
Ha sen benden mi aldın? Ne zaman aldın abi?
4 yıl falan oluyor abi.
4 yıl. Vallahi unutmuşum abi, kusura bakma.
Bak şu an boşluğu bulduk. Boşluğun ciddi olduğunu çubukların çırpınış şeklinden anlıyoruz.
Abi şunun yerini kazma işlem veriyor.
Şimdi odayı çiziyorum abi.
Kazma işlem veriyor.
Odayı çiziyorum.
Maraş'a mı gelip aldıydın abi?
Evet, Hakan abinin aldı.
Hakan abi. Tamam.
Bu duvardır.
Bak şu an burada bir yuvarlak veriyor.
Tamam.
Evet.
Sola iniyor aşağı.
Bu şekilde yuvarlağı verdiğinde ya altında bir metal maden oluyor veya girişi bu şekilde veriyor bu cihaz.
Heh. Heh.
Biz sürekli bu şekilde bulduk.
Açtı hiçbir yer.
Sürekli dönüyorum.
Heh.
Odayı tamamladığında bu şekilde gene geri devam ediyor odasını çizmeye.
Devam ediyor. Aynen. Bende de bazı videolarımda var abi. Ben açmadım. Geri. O yerleri.
Bu şekilde devam ediyor. Oda.
Heh.
Evet. Evet. Az önce Hakan abim de belirttiği gibi şu an bak tekrardan burada ikinci bir odanın girişine devam ediyor bak.
Evet.
Şu an ikinci bir.
Evet.
Burada bir şey var.
Evet. Bak. Şu an duvarı çiziyor.
Evet abi.
İkinci odaya geçecek abi bak.
Ben hiç denemedim.
Evet.
JCB mi?
Yani JCB zor deldi.
JCB.
Vura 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 vura.
Evet. Şu an ikinci odayı çiziyor abi. İkinci odayı çiziyor şu an. Bak ikinci odanın duvarında. Bak.
Bura komple kaya altı o zaman. Kaya mı abi?
Bak abi.
Belki de şu kayanın altına da
Ha. Bak ya burada geçiş var bak, ya giriş var, ya para var.
bir de şurada var.
Ya metal var. Bak kesinlikle bak. Bu cihaz bunu yaptığında aynısı çıkıyor bak sürekli. Bak bunu da devam ediyorum abi.
Genişlikte bu.
Burada odalar bağlantılı birbirine abi.
Evet.
Bir saniye. Burada metal aldın mı sen Hakan abi?
Şu taşın dibinde.
Bu. Evet bak burada da aynısını yaptık.
Bir de şuraya bak abi. Devam et abi.
Evet.
Devam et. Şu nokta.
Evet abi.
Devam et abi.
Ediyor zaten.
Heh.
Bu dördüncü oda oluyor herhalde değil mi? Bak. Şimdi bu yuvarlak döndüğüm yerlere bakacağım metal var mı?
23 metre.
Bir de bu. Ve o da burada bitiyor. Gene geri tekrardan döndü çiziyor abi. Diğer taraftaki duvarını.
Ben bir videomda fırıştak gibi dönen bir yer var. Orayla duruyor.
Evet.
Tutamıyorum çubukları.
Bak. Abi burası. Bir.
Benim için kayda değer olan yer 1.
Dostum bura kaç metre?
Bizim girdiğimiz yer. Bizim girdiğimiz yer 1,5 metre falan anca.
Burada.
Yani buradan 1,5 metre falan, o da
2. Erhan abi sen de metal alıyordun burada diğer cihazda.
Evet abi. Evet, çekiyorum.
şuradan 1,5 metre falan aşağıdan içeri girdik.
Evet. Şey yap abi, bir de eğer boşlukta bakıyorsun ya, bir de metalde bak bakayım abi.
Ondan sonra bir delik.
Düz çubuk tut.
Metalda bakak abi. Şimdi biz bir belirleyelim isterseniz o
Girişi 1,5 metre
Heh.
dönen yerleri. Bak metalda bakalım abi.
Tamam abi.
girişte böyle yuvarlak bir kaya vardı. Şey değil.
Hep boşluğun içinde malzemeler.
Şey bir şey değildi yani.
Evet. Boşlukta abi.
Demek ki o da küp olabilir ha.
Ayrıyeten kazılmış bir yer olabilir. Metalda bakıyoruz abi.
Yanıyor mu abi sarılanması?
Pilim zayıflayabilir abi. Ha, yanıyor.
Yanıyor. Tamam.
Sal yanıyor.
Kazma ipini aşağıda bırakmadınız değil mi?
Yok yok.
Bak abi burada. Bak. O az önceki yuvarlak çizdiği yerde
Evet tabii.
metal veriyor abi şu an.
Evet.
Sayıyorum.
Heh. Ama şey yaptı, sabit kaldı. Küçük.
Evet.
Küçük. Büyüğünü yakalayak abi. Büyük. Önemli olan büyük.
Büyüğünü yakalayalım.
Böyle sabit kaldı mıydı? Ben uğraştırmayayım.
Ama şey.
Çıldıracak abi.
Evet.
Bak ora biraz daha gördü abi, güçlü.
Bu buradaki ondan daha güçlü.
Güçlü. Karışık bir malzeme benziyor. Bak.
Evet.
Normalde şu ok uçları var ya abi. Bak açılıyor ya. Çok açılmayacak.
Evet.
Şu gelecek bak, normalde şöyle gelecek. Geri içe kapanacak. Gelecek içe kapanacak.
Evet.
Bu hareketi yaptı mı kesinlikle çıkar.
Evet.
Ben bazı videolarımda var. Öyle müşterilerim de atıyor bana.
Gel buraya.
Geri ulaşım sağlayamıyoruz. Güle güle yesinler.
Bu şekilde.
Sen memnunsun değil mi abi cihazın?
Memnun mu abi?
Gel.
Ben yalnızca sana bir baktıracağım.
Odalara.
Kabloyu bir kere koparttım.
Gel. 1, 2, 3, 4, 5.
Heh. İşaret mi buldun abi?
Gel.
Herhalde şuraya bastın. Şuraya bastın. Ah.
Gel gel gel. Bir gel ya.
Düşmeden.
İnat etme gel.
Yok Toros da oğlum.
Geldim abi.
Oğlum.
Bak karşıda mucize var.
Sırayla olur mu ya?
Şu karşı gördü abi. Delin şeyine bak gel.
Bir gelsene ya.
Aha.
Gördüm gördüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane abi. Bak buraya da vermiş.
Bir odaya girdik abi.
Bak dişi şurayı tırmak vardı değil mi?
He he aynen.
Belli zaten.
Abi burada bir işaretler ya var gibi ama.
Kumandan Hüsamettin geldi. Adam şey var ya, Kumandan Hüsamettin çalıyor çırpıyor <laughs> gizli telsizle. Abi hoş geldin, kolay gelsin.
Çıktı mı?
Ha?
Görüntü aldınız mı?
Hadi gidelim.
Olacak inşallah abi. Güzel yerin varsa bir dahakine bakak.
Vallahi bura işte güzel yer olur.
Tamam abi. Ben de her şey doğrudur. Neyse olur. Gelen de Allah'tandır. Şaban'ın filminde <laughs> telsiz alıp. Arkadaşlar görüşürüz. Selamünaleyküm. İnek kardeşler, kolay gelsin. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Aynen abi, Hakan abi ölçtüğün gibi geliyor hepsi. Bak abi de aynı ölçüyor.
Doğru gidiyor abi, oranın altı boş. Orayı biz geçtik daha, boşalttık geçen şu toprağı buradan.
Doğru ölçü değil mi abi de?
Ben hayatta yanlış yok.
<laughs> Maşallah. İnşallah.
Yavaş.
Burada bir ya giriş var ya bir para yeri var. Şimdi bir daha ona bakacağım.
Yavaş.
Para olabilir. Belki ikinci odada değil mi?
Gel ha.
Şu taşı oraya kısıktırma falan mı?
Şu alttaki müstakil açılmış.
Bura biraz yüksek abi.
Duvarın içindeydi, içine geçti.
O odanın altına şöyle vurdun mu güp güp ses geliyor muydu abi?
Vallahi
Vurdunuz mu?
Şimdi sizin
şey yapmadık ki biz bir ton kayıtmaya çalıştık yani parayı bulacak diye her neresi yani.
Emmoğlu.
Boş toprak.
Şimdi benim burada çizdiğim yeri mi buldun şimdi sen? Bulduğun alan bu muydu?
He aynen. Aynen.
Peki.
Erhan'cığım burayı da ölçer misin?
Bulamadığın alan neredeydi?
Bir alt.
Ölçeyim abi.
İkinci kat varsa yani.
İkinci katın zaten burada görünüyor.
Tamam, kapatayım. Hakan abi sen ilk ölç dediğin yerden belli geldim bak odaları. Oda oda. Oradan belli geldim geriden. Göstereyim ki kaydımız. Dursun. Ama şurada bir güzel bir durum var. Bu abileri buraya girecek dur. Şuraya bileyim.
Bu da geriden belli geldim. Geldim böyle şuraya kadar gittim. Şu çamur olan yer var ya, tam üstünün orada bitirdim.
Evet. Boş. Metre nasıl?
24 metrede durum var. 12 metrede bir durum var.
Bayağı ciddi ya.
He. Ama şu saç beni gıcıklandırdı.
Bundan bir şey yapayım abi. Çekek.
Çekek abi. Çekek şuradan şöyle.
Çekek güzel. Yok.
Koştura koştura ya. Selamün aleyküm tavuk kardeşler. Kedi de var. Güzel bir köy yerindeyiz. Şimdi üstte ölçtüğümüz yer, şimdi dedim ben buraya. 24 metrede bir durum var dedim. Keçiler yatın, uyuyorsunuz mu siz? Uyuyorlar herhalde. Demek ki buradan bir yere bir giriş var. Orada 24 metre üst üste. O ahır yere. Aha bir işaret var. Buradan oraya giden durum var buralardan. Keçi uyuyor mu? Şşş. Öldünüz mü Allah korusun. Kuzum. Şşş. Ama ölmüş bunlar. Ciğerlerim benim. Hayvanlar sudan. Bunlar niye ölmüş? Haberleri yok herhalde. Ha, karnı bile parçalanmış. Demek ki zekat vermiyorlar. Zekat vermezsen tarlaya, mala, cana zarar gelir. Öyle 40'ta bir değil, kusura bakma. Allah ihtiyacından fazlası diyor. Başka ayette ihtiyacın fazlası nedir? Bir senenin fazlası. Açacağım artık İslam için. Burada da bir durum var. 24 metreye giden bir durum var dedim. Hakan abi sana göstereceğim bu videoyu. Ben nereden geldim? Şuradan geldim. De onlar orada ölmüş. Haberler mi yok acaba? Geçiler burada. Lavaboya girdim de buraya. Sıkıştım, ne yapayım? Elimi yıkayayım. Kedi kardeş merhaba. Tutabilir telefon bir dakika. Tutma. Şöyle kalsın.
Şöyle alayım. Hayvanlar. Abi iki tane geç ölmüş, haberiniz var mı? Niye orada duruyor?
Bunlar oldu, kesemedim oğlum.
Vallahi.
40 kilo atı çıkardı ya.
Abi o sebebi var onun. Zekat.
Hadi gidelim, hadi geçelim.
Hayırlısı.
Hayırlısı.